Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu benim ilk videom. Kripto Kazan başlığı adı altında size hizmet vermeye ve sohbet etmeye devam edeceğim. İlk videomu hayırlı olsun amacıyla kutlamak için böyle bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum size. Ben bu kanalda ayrıca ileride size yeri gelecek PancakeSwap kullanımı, yeri gelecek Etherscan kullanımı, MetaMask kullanımı, borsa kullanımı hakkında bilgi vereceğim. Testnetler, airdroplar, para kazanma yolları hakkında yine bilgi vereceğim. Öncelikle buradan beklentilerimizi bahsetmek istiyorum. Yani arkadaşlar, zamanınız olduğu zaman, boş zamanlarınızda böyle şeylere katılıp biraz daha para arttırma yönünde ilerleyebilirsiniz. Eğer bütçeniz yoksa, hiç bütçeniz yoksa ve yatırımınız yoksa yatırımınızı böyle oluşturabilirsiniz. Çünkü hani kripto çok geniş bir alan ve her şeyi yatırımımızla, ana paramızla riske atmak zorunda değiliz. Bu yüzden biz internette bulduğumuz fırsatlara tabii ki bazı riskleri göz önüne alarak, güvenli bir şekilde katılarak fırsatlarla para oluşturabiliriz kendimize. Öncelikle ben burada bu borsanın kayıt ve bonus için referans linkini aşağıya bırakacağım. Videonun altından tıklayıp kayıt olup bu dediğim borsa coin airdrop'unu alabilirsiniz. Bu borsa önceden de var olan bir borsaymış. Bu borsada kendi çıkardıkları tokenin airdrop'u yapılıyor. Belli görevler veriliyor. İşte bu görevlerde maili ve telefonu borsaya bağlamak, kullanıcı adını değiştirmek, şuradaki kullanıcı adımızı değiştirmek ve USDT yani bir hacim, trading hacmi oluşturmayı amaçlıyorlar. Tabi burada mesela bir şey deposit edip trading hacmi oluşturmanıza gerek yok aslında. Bu olmadan da isim ve şey değiştirerek, telefon bağlayarak yaklaşık 100 kadar token, ayrıca 500 kadar da kayıtlı alıyorsunuz diye biliyorum. Totalde 600 kadar token kazanabilirsiniz. Bu tokenlerin ederi şu anda 6 dolar ama borsaya da işleme açılmamış durumda. İşleme açılırsa 60 cent de olabilir, 60 dolar da olabilir. O yüzden bakmakta fayda var. Şimdi ana sayfaya tıkladığım zaman, çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Ana sayfaya tıkladığım zaman şurada BGM işareti var. Bakın. Buraya tıklıyorum. Burada görevler çıkacak size. Şurada ben de yaptığım için done yazıyor. Öncelikle şunları bağladığımız zaman 50 BGM veriyor. İsmimi değiştirdiğimde 50 veriyor. Buradan yaptığım zaman çıkıyor zaten. O balansınıza yansıyor. Yani buradaki cüzdan bütçenize yansıyor. Bakın ayrıca trading bonuslar da burada, hacimle oluşturulan bonuslar burada. Ama tabii borsa hakkında o konuda bilgi sahibi olmadığım için bunu önermiyorum. Yani öneremiyorum. Ayrıca buradan her gün girdiğinizde check yapıp, ben de yine done yazıyor. Şuradan check yapıp Bu şekilde alacağınız bonus arttırabilirsiniz. Ayrıca borsada bir mining özelliği daha var. Tıklayarak yapılacağınız bir mining. Burada reward kısmına girdikten sonra Captain Miner'a tıklıyorum. Bakın bu baloncuklar var. Bu olgunlaşmamış mesela. Şu olgunlaşmış. Bunları tıklayıp topluyorum. Şu sağ üst köşede BGM balansı artıyor. Ayrıca share kısmından Twitter, Facebook ve paylaşım yaparak da şu balansı arttırabiliyorum. Bunlar şuradaki 100 kutucuğunu %100 yaptığım zaman aldığım bonuslar, şu bonuslar iki katı olmaya başlayacak. Bunu da öneriyorum günlük olarak yapmanızı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi kazançlar diliyorum.